Hello arkadaşlar. <clears throat> Bu arada sesim biraz kötü gitti biraz. Kusura bakmayın. Rahatsız ediyorsam bakın. Bakın son videoda aldığım kombini yaptım. Evet, beğendiyseniz like atıyorsunuz. Bunu biliyorsunuz zaten. Evet. Arkadaşlar şimdi bugün yirmi dokuz Nisan. Ben bu videoyu paylaştığımda büyük ihtimalle ben bugün paylaşmaya çalışacağım ama yarın da paylaşabilirim. Yani bunu paylaştığımda otuz Nisan veya bugün işte paylaşacağım. Bilmiyorum ama büyük ihtimal bugün paylaşırım. İnanın diye. Şimdi e, hackerlar yirmi dokuz Nisan herkesin beklediği bir gündü aslında. Hani hackerlar yazacak mı, edecek mi, ne olacak falan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yan hesabımdan çok tehlikeli işler yapacağız. Çalınırsa da o çalınsın gerçekten. E şimdi ben yan hesabıma geçeceğim. Bu hesabımdan da şey Samantha Extra diye birini buldum. Selam, hello, hi. Senden korkmalı mıyım falan yazdım. Burada da bu arada çeviri var. Senden korkmalı mıyım? Should I be afraid of you? Ha ha ha. Evet arkadaşlar, eğer İngiliz falan da çıkarsa diye çeviride, çeviride hazırda bulunsun dedim. Şimdi oturumu kapatalım. Yan hesabıma gelen bakın Samantha Extra diye araştırdım. Samantha'yı bilmeyenler varsa linkini koymaya çalışırım. Videom, e, bir videoda Samantha'nın kim olduğunu falan hepsini açık, açıklamıştım zaten. Oturumumu kapatıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, bu arada yüzümü göstermemeyle çok çirkinim bu arada. Yüzümü bilmiyorum gösterecek miyim göstermeyecek miyim. Çok eğer hani bir şey gelirse bilmiyorum, belki de gösteririm ama zaten siyah ekranlardan az çok gördüğünüz yüzümü şimdiki gibi. O yüzden sorun yok. Açılmıyor. Evet. Şimdi beyaz yedek hesabıma gireceğim. Ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda hesaba gireceğim. İnternet çok kötü ya. Gerçekten internet çok kötü. Bakın beyaz yedek hesabım. Bunda iki yüz altı liram var. Diğerinde arkadaşlar yirmi üç liram var. Neden yirmi üç liram var? Bir önceki videomu izleyenler bilir zaten. Para kasıp o benim şu, şu anda kombinimdeki üstü almıştık. O yüzden vardı. Bunun da garibimin hiç şey yok arkadaşlar.
Ne denir ona? Heh, hiç arkadaşı yok. Friends. Para mı kastım ki ben bunda? Ben bunda hiç para kastımı hatırlamıyorum ama neyse. Evet, şimdi yan hesabımdan ne yapacaksak yapacağız. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Burada belim çok kötü yastığı hiç koyamamışım. O yüzden ekranı da güzel çekemiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Devam edebiliriz. Gülüyorum, kusura bakmayın. Bunu almadık mı biz? Bakın arkadaşlar, böyle bir kızım burada da. Burada kendimi hiç beğenmiyorum. Çünkü burada hiç popüler değilim, anladınız mı? Şimdi bir dakika, konumuz bu değil ve zamanımız geçiyor. Hacker konumuz. yirmi dokuz Nisan'da buradayım ve gerçekten ağlamak üzereyim. Şaka yaptım, ağlamayacağım tabii ki de. Bu arada durumumu da okumadan geçmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar benim yan hesabım beyaz dört. Benim gerçek hesabım dokuz. Bir dakika, dokuz level değil. on level oldum ben. Ben on level oldum. dokuz level değil. Ben on level. Bunu düzeltiyorum. Evet, on level diye düzelttim. Şimdi kaydediyorum. Kaydetmek istiyorum ama olmuyor. Ettim sanırım. Etmiş mi oluyorum? Hah, ettim. Tamam. Şimdi yedi tane arkadaşım var canım benim ya. Se- Kendime üzüldüm şu anda. Bak arkadaşlarım, benim kendi hesabım. Sihire Gülme yedek, bir arkadaşımın yedek hesabı, bir de arkadaşım. Bir de bu arada aa, ezan okunuyor. Arkadaşlar ben neden sürekli konumuzun dışına çıkıyorum? Hayır, iyi değilim ben. Tamam hadi hacker. Hacker bulalım, hacker. Online olan da bir hacker yok ki. Her zaman online olan bir hacker lazım bana, anladınız mı? Ay çok pis. Neden hepsi kara? Bir tek bu dışında. Evet arkadaşlar. Hangisi desem bunu yazalım ve buna yazalım. Hiç de hacker yok ki arkadaş yani online. Şansımıza ezan okunuyor bu arada. Demiştim sanırım bunu. Bu ne? Hacker'ına asla güvenme. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Ben bunu önceden yazmışım. Ne biliyor musunuz? Benim bir arkadaşımın Bir şey bu. Bir, bir hesabını çalan bir hacker'ı. Ben de şey onu engellemiş, hiçbir şey yazamamış. O dedi ki bana yazma falan filan dedi. Ama ben yine de bunu buldum arkadaşlar. Yazdım ama selam yazdım. Bak kaç gün? yirmi dört gün önce bakar mısınız? yirmi dört gün önce eksine asla güvenmeye yazmışım. Ama cevap alamamışım. Kadar şey. Bakın bu benim arkadaşım işte arkadaşlar. Bakın. Tamam, hacker'a yazalım şimdi. Selam. Hi. <laughs> İngiliz olabilir. Arkadaşlar bir de şey yapacağım. Hani diyorlar ya asla hani şeye gitmeyin diye. Neydi ona da hesabınız çalınır diye. Ben gideceğim işte. Ne, neresiydi orası? Şey bu işte sohbet odaları. Gideceğim arkadaşlar bakalım inşallah hacker olmaz. Ama şimdi yirmi dokuz Nisan'da pek gir-, girmezler gibime geldi. Neyse kaydı durdurayım şimdi girelim. Evet arkadaşlar, kafeye mi girsem, sahile mi girsem, mağazaya mı girsem, patene mi girsem, bir sürü yer var. Ama ben mağazaya gireceğim. Ama bilmiyorum. Bence mağazaya girmeyelim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada benden yüksek level hackerları olabilir. O yüzden bana bir şey yaparlar falan. O yüzden ben paten parkına gireceğim. Girelim. Arkadaşlar bakın. Videoda dört olduk. dört seviye olduk. Yaşasın. İstiyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Aynı zamanda paten parkına da geldik. Tam geç. Git şuradan. Benim şeyim başka. Ya defol. Arkadaşlar girdim şu anda. Arkadaşlar şu anda girdim ama bir korku geldi. Bakın şuradan çık be. Bakın arkadaşlar şöyle bir kız var. Yüzünde dikiş var. dört level olduk arkadaşlar. Yaşasın. Bekle ya. Hacker olan var mı yazacağım. Yazdım. Arkadaşlar şey yazacağım. Hacker olan var mı? Var derseler ya bir zahmet benim bir hesabımı çalar mısınız diyeceğim. Yazmıyorlar. Hiç para alamam şu anda. Hacker yok mu? Arkadaşlar video fail olacak galiba. Hacker bulamadık. Hesap istiyorsun yazmış.
Arkadaşlar, arka... Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği attı. Hemen özelden yazalım ona. Yazalım. Şey, benim bir zahmet hesabımı çalır mısın? Çalar mısın yazacağım. Çalır mısın? Niye ben şu anda önüm kaşıdım ya? Hadi yazmak istiyorum onu şu anda. Hemen. Arkadaşlar e, videoyu şimdi kapatacağım. İkinci part çünkü süremiz dolmak üzere. İkinci part diğer videoda. Görüşürüz.